Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün Darkness iki Multiplayer oynuyoruz. Hemen karakterimi seçelim ve başladık. Silahlarımız bunlar. Ve bu. Hadi bakalım oyunumuza dalalım. Ee, e, şunlar hepsi online adamlar. Ve bizim şu an karakterlerimiz yok. Kullananlarımız gene dışarı gelince bir boklar oluyor bize. Oo, böyle alabiliyormuşuz. İyi oldu, bunu öğrendim. Şimdi ne yapacağım? Logitech Prevail. Zaten gideceğim yeri belli ediyorlar. Ama bilmiyorsak bile. Ay. Ne yapacağım lan? G tuşuna bas. Bu samuray bir karakterimiz. Yani her karakterin silahları ayrı. Benim karakterin silahı da bu. Yani değişiyor silahlar. Bu arada cephane alalım. Ne yapacağız abi? Ben hiç adam öldüremedim. Aha. Niye var abi? Ne, ne şekilsiniz lan? Geber. Kafa kopma opsiyonları falan var. Gördüğünüz gibi her şey ayrı ayrı hazırlanmış. Muhteşem. Bu Vendetta modu dediğim bizim mod arkadaşlar. Dört tane ayrı karakter var. Onlarla multiplayer oynuyorsunuz. Co-op oynuyorsunuz. Benim oyunum şu anki co-op. Yani hem görevleri hem de şey yapıyoruz. Ama diğer arkadaşlar bana şu an yardımcı olmuyor. Ama o yüzden heh, arkadaş geldi ama öldüremiyor.
You men and your little toys.
Bunu yapacak ya alt tarafı. Konu kopardık bu arada. O kaldı kalbini. Bu ne? Shotgun. Klasik shotgun'ımız. Bunun kalbini alayım. Ya buraya sen. Aferin. Kalbini vermekte bir numarasın evladım.
Blood for blood.
Şu an olduğumuz karakter bir kız. Ve bu arada karakterimiz Kalashnikov diye bir silah aldık. Shotgun'ı bırakıp. Bakalım. Aha, öldüm.
I need reinforcements.
Arkadaşlarım beni revlemesi lazım. Yoksa öleceğim ve revlendim. Ha, şu benim arkadaşlar şu an. Arkadaş yardım etti bana. Revleme işi daha kolay bize olabilirmiş. Fakat şu anlık bunu oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Fuck yeah. Şunu kullanacağım. Kalashnikov fazla mermisi yok ama işi görür. Ben şu kalbi alayım, o bana yeter abi. Şu an. Kalbi almıyor. Patlatıyor bu arada. Single player'de kalpleri alıyor. Bunda almıyor. Gel lan buraya.
Pain is an illusion.
Uy. Uy. Güzel patlattı ha. Shotgun siker ya. Vah siktir, kendi takım arkadaşıma doluyordum. Uy, bu shotgun daha güzel. Bunu oynayalım. Yani ilk kez çekiyorum bu modda arkadaşlar size. Yani size gördüğüm her şey benim de ilk kez gördüğüm şeyler oluyor. Bu arada şu orospu çocuğu, o çok fena alıyor kalbi. Neyse. Johnny'ye geri dönmemiz lazım. E.
Heh. Kurtardık bunu. Kampanya modunu oynuyoruz dediğim gibi arkadaşlar. Şu an co-op oynuyoruz. Tab tuşuna basıyorum ama kimse çıkmıyor. Şu arkadaşımız bizden Roar X D B var.
You were sent by Jackie fucking Estacado. That's not good.
Şu an Jackie falan diyor çünkü single player olduğu için şu an bizi Jackie olarak görüyor.
Fuck me twice. Well, go on, take me to him then. Out of the frying pan and into the fire.
Ne vuruyorsun lan adamı? Ne vuruyorsun? Doğru. Mission completed. elli puan kazandık. Oyun orijinal arkadaşlar. Yani orijinal olması co-op oynayamazdık. Geç abi buraları. Ben geçemiyorum. Server sahibi geçiyor. Ve şu an oyunumuza başladık. Özelliklerimiz var. Hemen ben biraz elemek istiyorum. Geçemiyorum. Ne kadar moral varmış gözükmüyor. Şu an sadece biz ikimiz varız.
We'll have answers for you soon, sir.
Şunla ben varım arkadaşlar. Yani biraz daha güzel oynamamız lazım.
Do you need anything else, sir?
Co-op olduğu için. Ben on tay adam akıllı oynayalım bakalım neler yapacağız. Şimdi gitmemiz gereken yer şurası. Hemen gidelim.
This is the arm of the night. It is fused with dark essence.
Başka nereye gideceğim? Ha, adamlar çıktı.
It never misses.
Oyun sesi niye şu an kısık? Ben de bilmiyorum. Ya yeter lan.
The gun will remind me.
Gidelim bakalım. Buradan mı gireceğim? Evet. Yok, girmeyeceğim. Gene ışıktan etkileniyoruz. Tabii bir klasik. Geldik çatıya. Çatıda ne var? Ve arkadaşımız şu an niye A F K? Yani çok fazla kişi de alamadığı için galiba böyle modumuz. Evet, kilidimizi açtık. Giremiyoruz buradan. Heh, buradan girecekmişiz. Gel abi. Hadi seni bekliyoruz. Heh, tamamdır. Gidiyoruz arkadaşımıza. Şu an hareket edemiyoruz. Grafikleri e, kötü. Yani grafikler güzel çizgi roman tarz. Yani ama duvarları sıkıyorum. Gördüğünüz gibi bir şey olmuyor. Yani o yönden kötü olmuş. Biraz böyle oynayalım. Adamın sesleri falan gelmeye başladı. Yardıracağız. Samuray kılıcı var adamda ya. Adam pro. Bismillah. Vendettas'ın single player'ını çekebilirim. Bu Vendettas modu. Yani şu an ben co-op oynuyorum. İsterseniz single player'de. Oy. Oy. Kopma modu falan çok güzel. Her neyse. Çekebilirim yani. Benim için fark etmez.
It will be discovered soon enough.
Işıklar gene bizim canımızı götürüyor. O yüzden vurun yani ışıkları.
It's been in my family for over seventy-five years.
Shit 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 T N T.
Everyone who carries it carries a legacy of hunting and destroying evil wherever it hides in the world.
Yok lan, T N T değil bunlar.
No one who has carried it has ever lived to see their thirtieth birthday.
Kalbini sen al. Ya da ben alıyorum. Tamam. Her karakterin silahı farklı. Bizim silahımız aslında bu değil.
But there is no better legacy.
Ben değiştirdim. Aa, arkadaşımız öldü.
Abi kalkmak zorundasın. Burada ölemezsin.
Does ten thousand men will not kill themselves.
Yeah. Oh. Nereye işte etkileniyoruz, o yüzden patlatıp geçmek daha mantıklı diyeceğim.
To my side!
Şimdi ben öldüm.
Now!
Abi bence ilk adamı al sonra öl. Gene de eyvallah. Revledi adam.
It won't happen again.
Şu an iki kişi oynuyoruz yani. En zor modda oynuyoruz galiba. Shotgun'la oynayacağım. Yani bu arada oç, geber. C. Amına kodum. Gavadı. Hmm, başka yok galiba, koşmaya devam. Ne vuruyorsun adama? Orospu. Ne vuruyorsun adama? Kardeşim biraz dayan.
<gasps> My turn. Get up, dog.
Neredesin? Orospu gördüm bir tane burada. Abi her yerde ışık var. Nerede? Nereye gidersek gidersek parlıyor. Pro bir şekilde aldı. Ben şu patlatamıyoruz. Bu silah hasta kaldım ben ya. Biraz bunu oynayalım. Ama bu şekilde. Nereye gitmemiz lazım? Oraya. Gidelim bakalım. Ee, şey mi? Ne var burada? Bu ne? E. Tamam şimdi. Nereye? Bununla oynayacağız. Tamam. Şimdi nereye abi? Şu an hiçbir yere gitmeyeceğiz. Çatışma zamanı. Allah Allah.
Pain is an illusion.
Bir şey oluyor buradan ama bunu korumamız lazım galiba. Nereden doluyorlar göremiyorum şu, şu an. Ha bu gördüm. Ben orospuyu gördüm. Asist attık. Şu an pro şekilde oynayamıyor olabilirim kardeşim. Kusura kalma. Oraya şey sağlamak olmaz. Evet şart. Kendimizi korumamız lazım. Takım halinde oynuyoruz arkadaşlar. Bu da o kadar kolay bir iş değil. Yani şu an iki kişi bu kadar şeye karşı en zor oynamak. Bir de şeylerimiz falan da yok yani, kollarımız. Kollarımız olsa neyse diyeceğim.
Blood for blood.
Öldüm.
Where the hell is everyone?
Ve arkadaşımız hemen bizi revledi. Hemen iki saniyede.
Thank you and
İşte bize bulaşmanın zararını görecekler şu an. Oo, iyi, böyle silahlarınıza bir şey ekleyebiliyormuşsunuz. Ama ben de şimdi size beraber öğrendim. İlk dediğim gibi ilk kez oynuyorum. Oo, M dört A bir var adamda. Şuş. Alayım ben onu. Şunu da al, yapayım. Adam M dört A bir ile bizi tarıyor ya. Oha. Abi hayır hayır hayır, ölemeyiz. Dayan abi. Dayan. Niye revlemiyorum ha? Lan revlen. Ha.
Demons do not die so easily in Gamma.
Mermisi hemen bitti. Şuradan ben şöyle pro bir şekilde geçiyorum. Ya gene mi öldün ayı? Heh, tamam geçtik. Burada ne var? Mermi. Shotgun. Aa, mermi aldım doğru ya. Şu an biraz daha M dört A bir'in mermisi geldi. Bu da bizim için iyi şu an. Nereye gitmemiz lazım? Adamı takip edeyim. Adam uy yanıyor şu an buralar. Kalp atış sesleri de beni rahatsız etmeye başladı. Orada ne var abi ya? Uy. Oyun onlu bir ara düzeldi. Ne oluyor lan benim ekrana? Ve arkadaş girdi. Bir tane daha adamımız girdi. O canavar lan bunlar. Uy, çok fena daldım bu arada. Canavara. Ha? Boom. Ve arkadaşımız da geldi. Matriton diye baltalı bir arkadaşımız.
Yeah, we found the Dark Essence relic for you.
Bu konuşuyor şu an.
And those motherfuckers were using it as some kind of Xerox or something, making copies of some kind of weird symbol.
Bu neymiş ya? Tuhaf bir şey.
All right, I need to see that relic and the symbols.
Bu ne?
I also need a burger and some fries while you're out.
Ne lan bunlar?
The food here is all Italian.
Konu yardımcısı galiba. Tuhaf bir şey.
Jackie just found a wax seal on some lowlife named Smitty.
Maidrom.
Strange symbol I don't recognize.
Aa, öldürdü.
Maybe there's a connection between all these things.
Adam proya. Şu an herkes çok sihirbaz gibi bir şey yani. Misyon completed. Bu görevi tamam. Bir görev daha yapalım. Zamanımız var. Abi arkadaşımız daha girdi zaten. Şu an mod bir oynuyoruz. Tekrardan söyleyeyim bilmeyen arkadaşlar için. Misyon starting beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Tamam, videoya başladık.
Sorry about Johnny. Guy's seen better days.
Bu videoyu çok erken ekleyeceğim.
Don't know his place.
Ya sen kimsin abicim?
Now listen, head into the projects and find the rock Luis Hiding under.
Ha?
I'm sending one of our guys, Dolfo, to help you do any heavy lifting you need done.
Topa bak ya. Gel sen buraya uç.
I like pickles.
Duly noted. Now get going.
Ya tek yardıran benim aralarında adamlar hep taktikli taktikli ilerliyor. Kıramıyor muyum ya? Hepsi kalpleri falan da oluyor direkt. Adamlar işi öğrenmiş. Orospu çocuğu sen kimin ad adamına doluyorsun? Ya yardırırsan tabii amına koyayım geberirsin. Ya onu sen mi bileceksin ben mi? Allah! Acayip kalabalıklar şu an. Ben şöyle yardırmayı planlıyorum. Planlı oynamam lazım. Hadi bismillah. Bum. Kabum dermişim. Hoppa. Oo. Bilmiyorum, belki bunu Doğukan'la çekerim, belki çekmem. Yani çok da zorlu bir iş bu. Bunu ya server bulmak işi. Biz kurarım belki, ben kurarım arkadaşımla falan oynarız. Çok fena öldü. Nasıl nasıl bir kalp alıştır arkadaş ya. Abi nerede şey ışık? Kıramıyoruz da. Işıklar sizi öldürmez ama ne gözünüzü alır, oynayamazsınız. Yani kötü oluyor ya. Çok kötü şeyleri var. Karanlıkta oynayın işte. Sanki canavarız var ya, anasını satayım bize. Bunu yaptırıyorlar. Onlar nasıl gitti oraya abi? Bunu vurmamız lazımmış. İyi oldu öğreneyim. Orospu çocukları nasıl gitti oraya? Lan nasıl gittiniz? Yol gösterin bana lan. Şu an ikisini de revleyemeyeceğim galiba. Bunları vurmamız lazım. Aha ikisi de öldü. Nasıl gittiniz lan? Yemin ederim şu an sıçmalardayım. Çok rezil biçimde oynuyorum. Ve gittikleri yerleri öğrendim. Geliyorum amına koyayım. Öyle yerlerden geçiyorsunuz ki. Deathmatch oynarız belki. Bilmiyorum ya. Düşünürüm belki. Ya Darkness ikiye biraz önem vereceğim. Çünkü çok sevdiğim bir oyun. Single player serisine başlamıyorum çünkü herkes çekiyor demeyeceğim. Herkes çekmiyor. Sıkıcı olur arkadaşlar single player zaten. Biz her zaman multiplayer'ciyiz. Abi sıçtın adama. Siktin adamın ağzını gözünü.
Oy. Şu an herkesin bir kalp yeme alışkanlığı olduğu için herkes psikopat bir karakter. Herkes böyle ciğer miyer de alıyor işte normaldeki gibi. Şu ışıkları da alalım. Oyunun yapay zekası çok güzel. Yani niye nereden biliyorsun diye soracak olan arkadaşlarımız varsa ya biz ışıktan etkilendiğimizi bilen karakterler var. O yüzden hep ışıklara kaçarlar yani. Işıkların altına girerler. Işıklar patlayınca da onlara büyük bir sorun olur. Uy nasıl geldi lan öyle? Şu an. Her karakter akıllı şu an.
You man and your little toys.
Ya co-op oynadığımız için yani rahat oynuyoruz. Rahat rahat işlerini alıyoruz. Şu an aralarında tek kız olan karakter benim. Kalbi o aldı bu arada. Benim karakterlerimiz kalpleri almıyor, kalpleri biçiyorlar.
Whoa, whoa, don't shoot, all right?
En nazikçe davranan karakter benim lan. Vuruyor resmen.
Really sent me. I'm here to help.
They sent you to help us.
Aç şurayı.
Figures.
Space'e bastırmamız lazım bakmak için.
Hey, I can help, really. Check out this little something something.
Ulan sıkarım kafana hadi ya.
Been dying to use this for years, but the boss don't ever let me out of the house. This is my chance to show him I ain't crazy. This is my chance to show him I can help blow shit up real good.
Maybe you aren't a total waste of our time.
Ben konuşurum şu an.
That's what I'm always telling the boss. Put in a good word with him, okay?
Benim karakter niye oraya baktı? Her neyse. Açın şu kapıyı biriniz. Buradan gidemiyor muyuz? Aynen. Kapıyı kilitledi biz yavşak.
Hundred
Onu diğer taraftan biçeceğiz. Ben biçeyim onu. Tak. Allahu Ekber diyerek yardırıyoruz bildiğin. Bildiğiniz arkadaşlar. Herkes pro bir şekilde oynuyor yani. O yüzden sorun yok bize. Bunun adamları da oluyor, onlara da haberiniz olsun. C E Boom. Çok fena ölüyorlar adamlar ya. Şu elimdeki silah hasta kaldım. Süresiz mermisi var. Uy, kafa patladı. Çok dehşet vuruyor yani elindeki. Patla amına koyayım. Ha bu arada. Unutmadan hemen atlayayım. Kafayı karpuz gibi patlattık. Ya sen ne şekilsin oğlum? Uy. Biz çok nazik davranıyoruz var ya. Diğerlerine göre. Diğerleri biçiyorlar, kesiyorlar. Biz gene bir şey yapmıyoruz. Ben geldim. Oyun onu sandım bir an. Ne yapmam gerekiyor?
My blade is hungry.
Ah, Android bombamız kurdular. Ya Allahu Ekber. Orospu çocuğu.
Finish him.
For blood.
Ben öldürdüm. Diğeri de kalbini aldı. Bunların içinde de karakterler var. O deli karakterimiz var. Aha canavarlar. Ekran kararınca normal gelmeleri. Ben biraz dikkatli oynayayım, etrafıma bakayım. O canavarların beni avlamasını istemiyorum. Videomuz yirmi dakika oldu bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar. Ani doya doya izlersiniz. Çekil amına koyayım, çekil. Öldüm. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önemlisi subscribe olun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın.